Senin kızımız bir soru göndermiş herhalde. Haccın kazası oluyor mu efendim? Oluyorsa hangi sebepler nail olursa haccı kaza etmek gerekir? Ben ilk defa duyuyorum efendim. Evet, haccın kazası vardır. Şimdi haccın kazası nasıl olur? Hac paralı ibadetlerden bir tanesidir. Bu durumda hacca gidecek gelecek bir paran varsa ve sen gidip gelene kadar da evinde ailen, çocukların o mağdur duruma düşmeyecekse hac sana farz oluyor. Farz. O sene herhangi bir maniadan dolayı gidemedin. Senin üzerine kaza oldu bu. Nasıl ki namazda 5 vakit farz, namazın vaktinde kılamadığın zaman kaza yapıyorsun. Herhangi bir sebepten kılamadıysan kaza yapıyorsun. Hac da aynen bunun gibidir. Hacca yetişemediysen, o senede sana hac farz olduysa, bu durumda haccı kaza etmek lazım. Haccı kaza etmek lazım. Eğer gidecek birisini bulamıyorsan, ki kadınlar yalnız başına hacca gidemezler, gidecek birisini bulamıyorsan, yerine bir kişiyi tayin edersin, vekalet verirsin, onun orada yiyeceğini, içeceğini, yol parasını ve kurbanını ister orada kestirsin, ister burada evinde kesersin. Ama orada kestirmek daha faziletlidir. Kurban parasını verirsin, o orada haccı yapar, o hac sana gelir, sen hacı olursun. Evet. Durum bu. Senin kızım. Senin kızım der ki anladım efendim, Allah razı olsun, Rabbimiz nasip etsin. Biz de hacı olalım inşallah. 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 Dua edelim. Dua edelim. Allah böyle kızlarımıza hacca gidecek baba tarafından yahut ana tarafından, dayısından, amcasından, babasından, oğlundan efendim güzel bir anlayış içerisinde dini İslam'ı yaşayacak şekilde böyle yalnız hanımlarımıza veyahut da yeni bir eş efendim nasip ederek, imanlı bir yeni bir eş nasip ederek efendim hacca gitmelerini nasip eylesin.